Yani ben bazı şeylerde, şirketlerde çalıştığım zaman takım liderliği olup da altında eleman olmadığı da oldu. Soruyorlardı bana, sen ne iş yapıyorsun? Diyorlar takım lideri. Takımın nerede? Diyorum kendi takımımın lideriyim. Başka bir çünkü adam yok ortada yani. Yani sırf para için bunu böyle title verdikleri oluyor. O, o ne iş yapıyor? O da beş yüz lira fazla. <laughs>
O artık üstad pozisyonunda. Ona da ünvan vermişler.
İyi, güzel. Guru. Kuru, kuru gürültü. Güyeceğim ekonomi. Mimar denen arkadaşlar var. Ya, mimarlardan değil. E, software architect olarak geçiyor. Yani bu adamlar güya yazılımın dizaynını yapacak. Ama dediğim gibi Türkiye'de bulmak zor. Niye? Yazılımın dizaynını yapacak olan arkadaş dediğin zaman Photoshop bilecek. Yani bu Türkiye'de bu anlaşılıyor. Photoshop bilen yazılımcı olmadığı için de genelde bu pozisyon boş kalıyor yani. O şekilde. Şimdi e, peki sonra ne? Yani adam mimar da oldu hadi diyelim. Hadi mimar olamadı. Senior software developer oldu. Bir üstü şey diyor. Peki sonra ne oldu? Çıkıyor basamakları. Bundan sonra nereye gidecek bu? Maaş çekmeye gider Halk Bankası'na. Ne yapıyordun sen? Senior developer'dın mı? Bunu asla alakalı. Yani yazılımcı arkadaşları böyle taraf daha var. Bu da proje. Hani ben yazıyorum, takip eden adı. P M Zor tarafı bu. Hatta da böyle boy boy bunların var. Junior falan bunlar da bir şey ama ama bunların özelliği yeni yeni mezun geliştirmeye ve yönlendirmeye ihtiyacı olan bir arkadaş nasıl diye yazdım. Çünkü hakikaten bu. Şimdi işte olay falan. Sen şimdi yeni mezun, sen bir ilk önce bir iş analisti ol diyorlar. Oradan başla. Arkadaş, analist dediğin adam mezun olur mu? Yani niye yeni mezun olmaz? Şundan kaynaklı. Bunun işte siz ne gibi şeyler kullanıyorsunuz? Öyle bir yapalım. Sonra içeriye dönüp böyle diyor. Nasıl yapalım bunu? Ya onu nasıl yapacağız? Sen hani tanımlayacaksın. Müşteriye destek olacaksın. Diyeceksin ki hocam işte sektörde şu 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 ürünler kullanılıyor ya da şöyle arayüzler kullanılıyor. İşte bunu şöyle kullanırsan daha kolay olur ya da bunu şöyle modelleyelim falan gibi gelecek adam. Yani aslında işine hakim bir adamdan bahsediyoruz iş analisti dediğimiz zaman. Yani beklentimiz bu. Ama ne oluyor tabii bizim e, ülkemizde birazcık böyle yazılım falan biliyorsan, ucundan okuduysan ama çok da böyle kod tarafına hani girmek istemiyorsan tamam müşteri tarafında gezmek, tozmak falan mı istiyorsun? Ha, güzel, sen iş analistinden başla diyoruz. En büyük hatayı zaten burada yapmış oluyoruz. Yani bu arkadaşların kendi başına bir hatası yok. O arkadaşları burada konumlandıran e, kişilerin tabii ki burada problemi var. Sonra bu arkadaş ne oluyor? Demin bahsettiğimiz gibi proje yöneticisi oluyor. Bu proje yöneticilerinin bir özelliği var. Bu yeni trend. Hemen gidip muhtarlıktan kağıt alıyor. Nüfus idaresine falan gidiyor. Soyadının dibine P M P ekliyor. Yani evlenmiş gibi. Yani herkes P M P ile evleniyor bir şekilde. Kızlık soyadını da kullanıyor.
Orijinal mimarlık ne oluyorlar?
Registered P M P. Onu muhtar nasıl yazacak şeye, nüfus, şeye, nüfus kağıdına falan onu, onu çıkartamayabilir hocam, o zor.
Karakter asıl kodlamada
Ee, böyle bir trend var P M P. O P M P'yi gören bende ne var ya diyor. Ben de diyor P H D yazayım. Öbürü diyor bende M S C de var, onu da yazayım. Birisi gelmiş bende hepsi var demiş, hepsini yazdı. Adamın adı gözükmüyor. Bu proje yöneticilerinin ama ortak özelliği bu. Hemen gidip P M P. Dibine hemen bir P M P yapıştırıyor. Bundan da tabii boy boyları var. Firmanın tipine göre. İşte junior proje yöneticisi, proje yöneticisi, senior proje yöneticisi. Bunlar da boy boy. Peki bunlar nereye gidiyor sonra? Yani bunlar da, tamam ben senior proje yöneticisi oldum. Milyon dolarlar yönetiyorum. E bundan sonra ne var? İşte bu da yine az sonra. Şimdi bu iki grubu da proleterler olarak alalım mesela. Bunlar işçi takımı. Şimdi yazılım tarafı mimardan sonra aslında teknik olarak ilerleyebileceği bir taraf yok. Ne oluyor? E bu adam terfi etmesi lazım. Niye terfi etmesi lazım? Biraz sonra konuşacağız. Para için aslında. Diyorlar ki sen tamam ya, sen çok iyi bir işte varsın. Seni çok seviyoruz falan filan. Ya da çok iyi bir senior developer'sın. Seni diyorlar proje yöneticisi yapalım. Adam diyor ki ben şu vakte kadar hiç proje yönetmedim. Yaparsın. Yaparsın. Proje yöneticisi zaten ya, ya gideceğim müşteriye geleceğim falan. Çünkü zaten geri geliyorum. Kariyer planı bu şekilde olup da proje yöneticisi işte oluyorsa bu adam hayli hayli bunu yapar oluyor haliyle. Peki proje yöneticisi tarafı ne olacak? Aslında mimarların da böyle bir riski var. Yarın öbür gün biraz daha terfi etme, biraz daha ya biz bu adamı kaçırmayalım, bu adam her altı biliyor falan denen tipler olursa, böyle bir durum olursa diyorlar ki sen diyorlar departman yöneticisi yapacağız. Ya da öyle bir pozisyon yok. Hani deminki konuşmuştuk supervisor bilmem gibi direktör yapalım seni diyorlar. Direktör oluyor. Neyi direkt ettiği belli değil. Dolayısıyla ben şu noktaya geliyorum. Her proleter bir gün yöneticiliği tadacaktır arkadaşlar. İş analisti de olsan, proje yöneticisi de olsan, junior software developer de olsan bir gün yöneticiliği tadacak. Yani o hazzı alacaksın. Kaçışın yok. Peki niye böyle bir saçma kariyer planı var? Yani neden böyle bir adım? Yani bir taraftan teknik teknik giderken pıt bir anda proje yönetimine geçiyor. Oradan pıt ekip yönetimine geçiyor. Yani yöneticilik tarafına geçiyor. Yani niye böyle bir şey var? Çünkü herkes yönetici olmak zorunda. Sebebi para, para, para. Çünkü Software development ya da işte yazılım tarafı ya da iş analisti tarafı ya da proje yöneticiliği tarafına verilen değer belli. Yani maaş anlamında verilen değer belli. Ve e, bu piramidin bir şekilde daralması lazım. Sıkıştıkça birilerinin pıt pıt ya aşağı düşmesi lazım ya olduğu yerde kalması lazım. Yani bir şekilde piramidin üstüne çıkılabilmesi lazım. Bu noktada da eleme usulüyle birilerinin yönetici yapılması lazım. Böyle saçma bir kariyer planı var. Daha fazla maaş verebilmen için adamın yönetici olması lazım. Böyle bir problem var. O yüzden adamların kariyer planları böyle. Maaş mı istiyorsun? Geldin şimdi sen senior developer'sın. dört yıldır da senior developer'sın. Daha ilk başladığından çok daha iyisin. Ama daha fazla para istiyorsun. Ee, o zaman işte seni terfi ettirecekler. Terfi ettirme planında izah ettik. O yüzden terfi ediyorsun. Yani daha fazla para için terfi ediyorsun. Yani benim yaşadığım hikaye gibi bir durum da var. Daha yeni şirkete gidiyorsun. Ne kadar para istiyorsun? Şu kadar para istiyorum. Bu paraya uygun pozisyon şu. İşte onun gibi takım lideri oluyorsun o zaman. Altında adam yok. Peki tamam, terfi etmen lazım da terfi istersen ne oluyor? Terfi yok. Ee, kim demin e, sabah mı konuşuyorduk? Biri konuşuyordu yani terfi etmek zor falan diye birisiyle. Ha evet, seninle konuşuyorduk hocam. İşte o mesela klasik önüne sürülebilecek şeyler. Ya kadro yok şu an. Yani boşta kadro ya bulamadık. Ama öbür taraftan görüyorsun bir takım üst çekişmelerle falan hiç altında adam olmayan, hiçbir iş yapmayan bir kişi hop direktör olabiliyor. Bu ayrı, o ona özel. Ama sana kadro yok. Ya da en güzel argüman, ya sen biraz daha dur, sen tam o, tam o pozisyona uygun değilsin. Yani biraz daha çalışman lazım. Biraz daha kendini geliştirmen lazım. Yani kendini geliştirmen gereken yerler neler? Ve ona soruyorsun onu. Yani bir performans görüşmesi yapıyorsun. Diyorsun ki kendini geliştirmeyi düşündüğün alanlar neler? Yani ilk baştan şuna başlıyor. Yani yetkin değilsin, bu performans görüşmesinden bir zam ya da terfi alamayacaksın. Ama neye alamayacağını sen izah et, beni yorma. Kendini geliştirmen gereken neler? İşte böyle mazeretler falan oluyor. Aslında işin özünde şu, adam sana para vermek istemiyor. Ee, bu yüzden de terfi de edemiyoruz. Peki bu sistemin problemi ne? Arada gerçi bahsettik. Ee, başarılı olan yükseliyor. Güzel. Hani ilk baştaki hikaye güzeldi. Junior'dın işte, analyst developer oldun, sonra senior oldun falan. Bu güzeldi de. Bir anda seni proje yöneticisi ya da bir anda seni departman yöneticisi falan yaptığı zaman seni başarılı kılan özelliğini kullanmamaya başlıyorsun. Yani anlamadığın bir işi yapmaya başlıyorsun. Yani çok iyi kod yazıyorum, ben çok güzel mimari yapıyorum, işte, işte bilmem ne ürününün de yeni versiyonu çıktı falan filan. Ertesi gün pıt, bilmem kim izne çıkacak, izin gönderdik, onaylar mısınız? Bir dakika ya. Visual Studio'dan mı onaylıyorum falan? <laughs> Adam, adam bir anda başka bir alana geçmiş oldu yani. Hiç kendisinin yetkin olduğu ve onu yükselten işi yapmamaya başlıyor. Dolayısıyla o şirket bir mimar ya da bir software developer ya senior software developer kaybetti mi? Kaybetti. E adam onun için iyiydi. Sen onun için tutmuşsun o adamı. Sonra ne oldu? Pıt, ekip yöneticisi ya da proje yöneticisi oldu. Hop, o kaynağı kaybettim burada. Başarılı olduğu işi yapamamaya başlıyor. Bir de anlamadığı bir işi yapmaya başlıyor. Yani adam kendi başına, hani sabah da konuştu, Burak Hoca da bahsetti. Yani bazı tipler var, kendi başına oturup bütün gün kod yazan tipler. E bu adam hep işi, yani ömrünü koda vermiş, yani yazılıma vermiş. Bir anda yöneticilik oluyor. İşte iş kanunu bilmesi lazım, işte vatandaşla iyi ilişki kurabilmesi lazım. Onun sadece ilişki kurduğu yer bilgisayarı. Hiç adamla konuşmuş ki abi işte eşimle kavga ettim bugün falan. Hani normal arkadaşın olsa tamam o öyle bir ilişki kurarsın da on tane arkadaşınla o seviyede ilişki kurabilecek misin bakalım. Yani yöneticiliğin gerektirdiği bir takım vasıflar var ve yöneticiliğin gerektirdiği bir takım yapman gereken şeyler var. Bunların hiçbirini yapmamışsın. Çok iyisin ve daha para istediğin için bir anda farklı bir alana kaymış oluyorsun. Dolayısıyla yazılımcıysan proje yöneticisi olacaksın. Yazılımcıysan ekip yöneticisi olacaksın. İş analisti de aynı şey o şekilde. Yani planlar bu şekilde. Senin için böyle düşünüyorlar yani ilerisi için. Ve o piramit dar. Peki.